Tüm dünya üzerinde süsleme ve oyun kuşu olarak ünlenen beç tavuğunun Afrika menşeli bir kanatlı olduğunu söyleyebiliriz. Süsleme ve oyun alanından ziyade sıklıkla etlik tavuk olarak da yetiştirilmektedir. Eti diğer kanatlılara göre yağsız olup doymamış yağ asitleriyle donatıldığı görülmektedir. Ana vatanı olan Afrika içerisinde milyonlarca beç tavuğu bulunmasına karşın yetiştiricilik bakımından Batı Avrupa'nın bu konuya büyük önem verdiğini söyleyebiliriz. Yapı bakımından tamamen kendisine has özellikleri bulunan bu tavuk, baş ve boyun bölgelerinde kırmızı tüylere sahip olup tüylerinde ise koyu boz rengine sahip beyaz benekler bulunuyor. Bu tavuğun en belirgin özelliklerinden birisi de gagasının altında mavi ya da kırmızı deri parçalarının sallandığını söyleyebiliriz. Beç tavuğu ülkemizde çok fazla görülmeyen bir tavuktur. Aslında tavuktan çok kuşa benzeyen bu hayvan, diğer birçok ülkede sevilerek süs amacıyla beslenen tavuklardan biridir. Ülkemizde sayısı oldukça az olan bu tavuk, sayısının azlığına bağlı olarak maddi değerini artırmıştır. Beç tavuğu ülkemizde tokat tavuğu olarak da bilinmektedir. Bu tavuk ülkemizde özellikle Tokat ilinde yaygın olarak bulunduğu için genellikle insanlar direkt olarak bu ismi vermişlerdir. Bunun yanında ülkemizde bu tavuğa İran tavuğu da denilmektedir. Beç tavuğu ilk olarak Mısırlılar tarafından evcilleştirilmiştir. Bu evcilleştirme sonrasında rahat bir şekilde kümes içerisinde beslenen beç tavuğu yumurta vermektedir. Bazı dişilerinin yumurtlaması sonrasında birçok kişi tarafından tüketilmektedir. Beç tavuğunun verdiği yumurta içerisinde bulunan protein ve diğer mineraller günümüzde tüketilen birçok tavuğun verdiği yumurta içerisindeki proteinden daha fazladır. Bu nedenle beç tavuğunun yumurtasından çok daha fazla yararlanabileceğinizi söyleyebiliriz. Beç tavuğu ülkemizde son derece az bulunsa bile günümüzde Afrika'da en popüler olan hayvanlardan biridir. Bu nedenle dünya üzerinde en çok Afrika ülkesinde bulunmaktadır. Afrika'da bulunan beç tavukları genellikle sürüler halinde yaşamaktadırlar. Vücutlarının ağırlıkları nedeniyle sürekli başları aşağıda gezerler. Herhangi bir tehlike durumunu sezerlerse kaba ve tiz bir ötüş şekli uygulayarak sürüyü uyarmaya çalışırlar. Bu tür kanatlılar güçlerini bağlı bulundukları sürülerden alıyorlar. Genel olarak bitki tohumları, bitkiler, tahıllar, böcekler ve meyvelerle besleniyorlar. Yetiştirici gözünden baktığımızda normal tavuklara göre yem maliyetleri oldukça az olduğunu söyleyebiliriz. Ergenliğe ulaşan bir beç tavuğu ortalama olarak bin iki yüz ile bin beş yüz gram ağırlığına sahip olmaktadır. Herhangi bir olumsuzluk yaşamaması durumunda on iki yıla kadar yaşayabilirler. Beç tavukları hekimler tarafından tavsiye edilen eti ve yumurtasıyla oldukça sağlıklı bir gıdadır. Üretimi çok yaygın olmasa da birçok rahatsızlığa iyi gelir. Bu tavuklar genellikle sürüler halinde yaşarlar.
Ve sadece çiftleşme döneminde ayrılırlar. Yaşam alanlarında dolaşırken bir taraftan da böcek ararlar ve bu esnada çıkardıkları gürültülü ötüşleriyle birbirlerine seslenirler. Dışarıdan ürkütüldüklerinde bütün sürü aynı anda çığlık atar ve iri gövdelerini yerden güçlükle kaldırırken ağır ağır havalanarak en yakınındaki ağacın dallarına konarlar ve risk gördükleri durumun geçtiğini anladıklarındaysa tekrardan bir araya gelirler. Beç tavukları geceleri ağaç dallarına tüneyerek uyurlar. Bu tavukların saldırgan yapılarından dolayı başka tür tavuklarla aynı kümeste duramazlar. Beç tavukları bir dönem Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığının salgın olduğu dönemlerde Tokat şehrinden bu hastalığın görüldüğü yerlere dağıtılmıştır. Bu hastalığa sebep olan keneleri yemesinden ötürü beç tavukları birçok şehirde bir önlem olarak kullanılmıştır. Gönderildikleri yerlerde beklenen düzelmeler gerçekleştiği için neredeyse bu hastalığın yeniden oluşmaması için tavuk çiftliklerinin hepsinde bulunulması için özel olarak yetiştirilmeye başlanmıştır. Bir beç tavuğu besleyicisinin tarlasına bir gün dev bir yılan girmiş. Beç tavukları sürü halinde dolaşırken etraflarını saran yılanı görünce olanlar olmuş. Durumun farkına varan tavukların sahibi, tavukların cesaretini ölçmek için iyi bir fırsat yakaladığını anlamış. Çünkü bu tavuklar kene, zehirli böcek, kertenkele gibi pek çok hayvana karşı galip gelebiliyorlar ve üstün bir cesaretle davranabiliyorlardı. Acaba bu sefer de öyle olacak mıydı? Telefonunu açıp kaydetmeye başladığında tavuklar etrafını saran yılana saldırmaya başlamışlar. Her yerinden yaralanan yılan bu dev tavuklarla baş edemeyeceğini anlayınca çareyi kaçmakta bulmuş.